Selamünaleyküm aşı dostları. Bugün sekiz Mart iki bin yirmi üç kayısı aşısı yapıyoruz. Kayısımızı önceden kestik. Bunu dalına da yapabilirdik ama dalları düzgün olmadığı için ana gövdeye yapmaya karar verdik. Testeremizi kestik. Şimdi testerenin bırakmış olduğu ölü dokuları perdahlıyoruz. Kesiyoruz, temizliyoruz. Sert çekirdekli ağaçlarda arkadaşlar kabuk altı aşı çok randıman verdi. Onun için size sert çekirdekli ağaçlarda kabuk altı aşıyı yapmayı tavsiye ediyorum. Bu kılavuzumuz. dört tane kalem vuracağım ben buna. İlk önce kılavuzumuzu şu şekil gönderiyoruz kabuk altına. Kılavuzumuz hafif bir yarmayla işi yaptı. Şimdi aşı kalemlerini, sünetlerini uzun yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Buradan başlıyoruz, aşağıya doğru inceltiyoruz. Buradan başlıyoruz, aşağıya doğru inceltiyoruz. İncelttik. Kabuk zedelenmesin diye arkasından bir çentik atıyoruz ve yanı başlarını da muhakkak alıyoruz. Şöyle. Şöyle alıyoruz. Hafif böyle bu şekilde. Aldık. Kılavuzumuzu çıkartıyoruz. Kılavuzun çıktığı yere aynı şekilde aşımızı çakıyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci kalemimiz böyle. İkinciyi tam karşısına yapıyoruz yine. Kılavuzumuzu gönderelim. Şuraya yaklaştır. Kılavuzumuzu gönderdik. Aşı kalemlerimizi seçiyoruz. Hangisi hoşumuza giderse onu kullanacağız. Sert çekirdekli ağaçlarda arkadaşlar muhakkak muhakkak kabuk altı yapın diye tavsiye ediyorum. Çünkü bunlar su yürüdüğü zaman, kabuk verdiği zaman güzel sonuçlar oluyor.
Ben aşıları genelde e, testereyle yaparım. Şarjlı testereyle yaparım. Ama sert kabuklu ağaçlarda muhakkak böyle tavsiyelere uydum ve kabuk altı aşı yapıyorum. Yine şöyle aynı şekilde bu kalemimizi de böyle alıyoruz. Kesinlikle bak şöyle küçücük açmıyoruz sünnet kısmını. Sünnet kısmı biraz uzun olacak. Uzun olacak ki aşağıya kadar gidecek. Bakın şimdi görüyorsunuz. Böyle çakıyoruz ve kalemler de dimdik duruyor. Dimdik duruyor. Hafif bir çatlatma var. O hiç önemli değil. Evet, bir kalem de buraya vuracağız. Bu işte kılavuz şart. Kılavuz olursa aşı kalemi daha rahat gider. Şöyle arkadaşlar, bir taraflı alıyoruz. Bir taraflı. Aşağıya doğru inceltiyoruz. Bak burası kalın, aşağı doğru inceltiyoruz. İncelttik. Şurada şeyler var, gözler var. O gözler kabuğu yırtmasın diye alıyoruz o gözleri. Ve şöyle yapıyoruz. Şunu da şuradan alıyoruz yandan. Şöyle. Bakın şimdi. Böyle çivi çakar gibi. Hiç korkmayın. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Hiç korkmayın. Görüldüğü üzere bu da böyle oldu. Bir tane de buraya yapalım. İş garanti olsun. Biraz anacımız kalın. Kapatması kolay olsun. Şimdi şöyle sünnet kısmını uzun yapıyoruz. Çok güzel sonuçlar aldım diyorum size. Geçen sene yapmış olduğum bu yöntemle aşılarımı da size göstereceğim. Onları da tutup tutuş şeklini göreceksiniz birazdan.
Görüyorsunuz. Çivi çakar gibi. Ve kalem çakma işlemimiz bitti. Arkadaşlar kalemi eğer şöyle çok küçük yaparsanız, bakın gösteriyorum size. Şöyle küçük yaparsanız, şöyle yaparsanız bu olmaz. Bu kalem burada böyle dik durur. Böyle yan durur. Dik durmaz. Böyle yan durur. Hiçbir işe yaramaz. Kalem sünnet kısmı uzun olacak. Böyle uzun olacak. Ve anaçta kalem böyle dümdüz duracak. Böyle dümdüz duracak. Onun için bunlara dikkat ediyoruz. Manisa'dan Yaşar Aydoğdu arkadaşım var bir tane. O bana sağ olsun tuğla çamurundan gönderdi. Tuğla çamuru arkadaşlar bu sert çekirdekli ağaçlara çok faydalı. Hiç toprak koymuyoruz bunlara. Sadece çamurla işi hallediyoruz. Ama bu çamur tuğla çamuru. Her çamurdan tabii ki olmaz. Şöyle bakın hafif çamurluyoruz. Yaralara sürdük. Evet, şimdi streç yardımıyla aşımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Şöyle ortasından bir tane. Bir de böyle bu kalemlerin dibinden aldık ve etrafını sarıyoruz şu anda. Bakınız. Böyle streçle sardık. Sonra ben burasını arkadaşlar muhakkak böyle bir e, ipler vardır. Balya ipleri vardır siyah. Onlarla muhakkak sıkıyorum. Sıkmamın sebebi de işte kalemler oynamasın hesabıyla. Şöyle yaptık. Bak o da çok kolay. Yani şöyle Evet, böyle hemen. Hem streci tutacak hem de aşılarımızı tutacak. Olay bu kadar arkadaşlar. Şimdi size şeyleri göstereyim. Geçen sene yapmış olduğum kayısı aşısını ve erik aşısını göstereceğim. Şöyle geleyim hemen. Aynı yöntemle yaptım bunları ben. Bu şekilde kayısı aşısı bu. Burada da var bir tane. Bu kayısı. Bu da badem. Bunda iki kalem tuttu. Fakat bir tanesini rüzgardan kırdırdık. O kırıldı. O da bir tane kaldı burada. Şöyle. Evet. Daha şey bantlarını açmadım. Rüzgardan korktuğum için. Üzerinde meyvesi bile var. Şimdi bir de size erik gösteriyorum. Bakın. Erik aşısı. Buna dört tane kalem vurmuşum. Dördü tutmuş. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bir de budamasını yaptık. Ve güzelce bu papaz eriği üzerinde çiçekleri bile var. İnşallah onları da yemek nasip olur. Allah'a emanet olun. Saygılar, sevgiler bizden olsun.